Bu videoda, IMDb puanı yüksek olan, en iyi filmlerini listeledik. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Düşünceli insanlarla dolu bir kasabada, bir takım tuhaf olaylar yaşanır. Yoğun bir sis kasabaya yaklaşmaktadır. Sis kasabaya vardığında bir grup insan alışveriş merkezine, bazıları da kiliseye sığınmak zorunda kalır. Ancak içerisi düşündükleri kadar güvenli değildir. Dışarıda bilinmeyen bir canavar kol gezerken, içeride ise birbirinden farklı insanlarla mücadele etmek gerekir. Bu bilim kurgu filmi, Stephen King'in romanından uyarlanmıştır. Lamayan yüzlerce göktaşı dünyaya çarpar. Yaklaşan göktaşının parçaları atmosfere girer ve dünyanın çeşitli yerlerinden felaket haberleri gelmeye başlar. Çarpışma sırasında büyük bir yıkım yaratacak olan göktaşından korunmak için, Greenland adında yeri bilinmeyen tek bir bölge vardır. Sağlıklı insanlardan oluşan bir grup aile, bu bölgeye götürülmek üzere seçilir. Evli bir çift, çocuklarıyla birlikte burayı bulmak için yola çıkar. Ancak doğanın ve insanların içinde bulunduğu karmaşa, bu yolculuğu hiç kolay kılmayacaktır. Küresel felaketin geri sayımı devam ederken, sığınağa ulaşmaya çalışan aile, insanlığın en tehlikeli yüzüyle karşılaşır. Bir grup lise öğrencisi, gökyüzünde yaptığı gözlem sırasında hiç görmedikleri bir nesne olduğunu fark eder. Hemen ardından bir astronoma haber verirler. Bu adam, dünyaya yaklaşmakta olan bir meteor olduğunu anlar ve haber vermek için yola çıkar. Ancak korkunç bir araba kazasında hayatını kaybeder. Bilim adamları büyük bir meteorun dünyaya yaklaştığını anladığında, çok kısıtlı zamanları kalmıştır. İki gökbilimci, dünyayı yok edecek büyüklükte bir meteorun yaklaşmakta olduğunu hesaplar. Bunun üzerine başkanla görüşme yaparak tüm dünyayı bu felaketten korumak isterler. Ancak bu olayı hiç kimse dikkate almamıştır. Bunun üzerine ikili, bu felaketi tüm dünyaya duyurmaya çalışır. Film, günümüzde insanların ne kadar aptallaştığını ve kendi çıkarları uğruna çalıştığını konu eden çarpıcı bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Görünmeyen şeytani bir varlık, insanlığın büyük bir kısmını ölüme sürüklemiştir. Onu görenler aklını kaybederek intihar etmeye başlar. Bu kıyametin ortasında iki çocukla kalan bir kadın, hayatta kalma mücadelesi vermektedir. Hayatta kalmanın tek yolu ise, dışarıda gözlerini asla açmamaktır. Bakmakta olan iki çocuğu bu şekilde yetiştiren genç kadın, onları güvenli bölgeye götürmek için, oldukça zor bir yolculuğa çıkar. 2031 yılında, küresel ısınmayı durdurmak üzere yapılan bir deney yanlış gitmiş ve dünya buzul çağına dönmüştür.
Bu felaketten sonra hayatta kalan az sayıda insan, Snowpiercer adı verilen bir trende yaşamak zorunda kalır. Bu tren, dünyanın çevresinde durmadan ilerlemektedir. Ancak trendeki insanlar, yöneten ve yönetilen olarak ikiye ayrılır. Fakirler sefalet içinde yaşamaya çalışırken, zenginler lüks hayatına burada aynen devam eder. Ancak halk, bu eşitsizliğe son vermeye kararlıdır. Dünya dışı varlıkların saldırısı ve doğal afetin tek filmde birleştiği bu yapımda, dünya işgal edilmiştir. Uzaylılar dünyayı ele geçirmek için 5 farklı saldırı düzenlemektedir. İlk saldırıda dünyanın elektrik ağını çökertirler. İkinci saldırıda okyanuslardaki dev dalgalar ile dünyayı sular altında bırakırlar. Üçüncü saldırıda korkunç bir virüs salgını yaşanır ve milyonlarca insan hayatını kaybeder. Dördüncü dalgadaysa, insan şeklini alarak yaşayanları öldürürler. Birbirine güvenmekte zorluk çeken insanlar, birlik olmak ve beşinci saldırıyı önlemek zorundadır. Bu sırada 16 yaşındaki genç kız, rehin alınan kardeşini kurtarmak için büyük bir mücadele içine girer. Güneş patlaması sonucu bütün dünya kavrulur ve insanların büyük çoğunluğu hayatını kaybeder. Bu felaketten 30 yıl sonrasını anlatan filmde, dünya oldukça acımasız bir yere dönüşür. Sağ kalanlardan biri olan Eli, yok olmanın eşiğine gelen insanlığı kurtaracak olan kitabı koruma mücadelesine girer. Meteor parçaları dünyaya düşer ve büyük hasarlara sebep olur. Bunun üzerine araştırma yapan NASA, dünyaya hızla yaklaşan dev bir meteor olduğunu fark eder. Eğer çarpışma engellenemezse, dünyaya büyük zararlar verecektir. Bilim insanları meteoru yok etmek için bir proje geliştirir. Buna göre meteor ikiye ayrılacak ve dünyanın iki yanından geçecektir. Bunun için görevlendirilen ekip, göktaşını delerek içine nükleer bir bomba yerleştirmek zorundadır. 2 Temmuz'da dünyanın her yerindeki komünikasyon sistemleri, atmosfer olayı sonucu bozulur. Hemen ardından silahlı kuvvetler tarafından devasa nesnelerin yaklaşmakta olduğu açıklanır. İlk başta meteor olduğu düşünülen cismin, devasa uzay gemileri olduğu ortaya çıkar. David adında bir adam, uzaylıların kısa süre içerisinde dünyanın önemli noktalarına büyük bir saldırı gerçekleştireceğini fark eder. Çok geçmeden, Amerika'nın en büyük eyaletlerine saldırı düzenlenir. Hayatta kalanlar, uzaydan gelenlerle savaşmak için iyi bir plan hazırlamak zorundadır. New York nükleer bir saldırıyla yerle bir olur. Aynı apartmanda yaşayan 9 kişi, bir bodruma sığınarak hayatta kalmaya çalışır. Ancak kurtarılmayı beklerken daha kötü sürprizlerle karşılaşırlar. Hepsi buraya tamamen hapsolmuştur. Üstelik yiyecek ve içecek stoğu giderek azalmaktadır. Zaman geçtikçe umutları tükenen insanlar, medeni kimliğini kenara bırakır ve vahşi yüzlerini ortaya çıkarır. Okulda çocuklara hayallerindeki geleceği çizmeleri söylenir.
Bu resimler kapsüle yerleştirilerek, 50 yıl boyunca saklanacaktır. Yıllar sonra küçük bir törenle kapsül açılır. Bunlardan birinde resim yerine gizemli rakamlar yer almaktadır. Üstelik bu rakamlar, 50 yıl boyunca yaşanan felaketleri öngörmektedir. Rakamların sırrını çözen bir astrofizik profesörü, henüz yaşanmamış 3 kehanet daha olduğunu fark eder. Üstelik bu kehanetlerden sonuncusu tüm dünyayı yok etmek üzeredir. Graham, eşini kaybettikten sonra tüm inancını yitiren bir babadır. İki çocuğuyla birlikte Pensilvanya'daki çiftliğine yerleşerek çiftçilik yapmaya başlar. Bir sabah, tarlasında garip daireler olduğunu görür. Ancak bu dairelerin dünyanın her yerinde olduğunu fark eder. Bu garip şekiller, onun ve ailesinin hayatını sonsuza dek değiştirecek ve inançlarını yeniden sorgulayarak gerçeği bulmasına yol açacaktır. Maya takvimine göre, 21 Aralık 2012'de kıyametin geleceği ile ilgili bazı söylentiler bulunmaktadır. Filmde ise bu teori gerçeğe dönüşür. Dünyada korkunç felaketler yaşanırken, insanlar büyük bir yaşam mücadelesi içine girer. Bu sırada zenginler hayatta kalmak için devasa gemiler üretir. Bir aile, çocuklarının hayatını kurtarmak için uzun ve zor bir yolculuk yapmak zorundadır. Bu film, hastalığına çözüm ararken, bambaşka bir varlığa dönüşen bilim adamının hikayesini konu ediyor. Genç doktor, nadir görülen kan hastalığını deneysel bir yöntemle tedavi etmeye çalışır. Hastalığını elektroşok terapisi ve vampir yarasaları kullanarak iyileştirmeye çalışırken, korkunç bir sonuçla karşı karşıya kalır. Deneysel tedavi ile bir vampir olan adamın hayatında hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Artık hayatta kalmak için sürekli kana ihtiyaç duyar. İklim bilim uzmanı olan Jack, Antarktika'da büyük bir buzulun koptuğunu keşfeder. Ancak bu olay dünyayı etkileyecek felaketlerin habercisidir. O günden sonra sürekli yağmur yağar ve tüm dünyada doğal afetler yaşanır. Herkes dünyanın yeni bir buzul çağına girmekte olduğunu fark eder. Jack, dünyayı küresel ısınmanın tetiklediği bu felaketten kurtarmak için çözüm arayışındadır. Bu sırada New York'ta mahsur kalan ve donma tehlikesi yaşayan oğlu ile arkadaşlarını kurtarmak için her şeyi ortaya koymaya hazırdır. Bu filmde koronavirüse çok benzeyen ama ondan çok daha öldürücü bir virüs ortaya çıkar. Bu virüs, hava ve temas yoluyla bulaşır. Dolayısıyla kısa bir sürede tüm dünyayı etkisi altına almıştır. Öksürük ve yüksek ateş, virüsün belirtileri arasında yer almaktadır. Ancak son derece saldırgan bir yapıya sahip olan bu hastalığa çözüm ararken zamanla yarışmak zorundadırlar.